Peki cennette mesela millet birbirini tanıyacak mı? Arkadaşımı gördüm.
O tanımaz olur mu?
Herkes birbirini tanıyacak. Mesela çocuğumuzu göreceğiz orada.
İhvanen alâ sururin mütekabilin, kardeşler halinde. Hatta şunu diyor, eğer ki çok sevdiğim biri cehenneme düşmüşse, kafir öldü, cennete girme ihtimali yok. Cennetle cehennem arasında da irtibat bazen görüntü var ama bu sefer adamı cennette üzmesin diye çocuğu cehennemdeyse çocuğunun şeklinde aynı çocuğu bildiği birini yaratacak.
Aa, aa.
Tabi o ondan hiç bilmeyecek diyor çocuğum cehennemde.
Ama bu sahtekarlık.
Estağfurullah, öyle olur mu öyle?
Şimdi ama bu hakikaten doğru değil ya.
Ama seni üzmemek için ne yapalım? Çocuğun cehennemi hak etmiş.
Ha, kandırıyor. Ha.
Hayır, sen kandırmak derken seni sevindirmek için kandırıyor. Ne yapsın şimdi? Seni mi üzsün? Çocuğun cehennemi hak etmiş. Cehennemi hak edeni cennete nasıl soksun? Demin dedin ki, demin dediniz ki ayrım yapar o zaman.
Tam ben de bunu soracaktım. Dedim ki,
Adam her altı işlemiş, onu cennete mi sokacak senin babasının hatırına? Yalnız şu var.
şimdi ben de onu soracaktım tam. Yani ben diyorum ki cennete gittim, her istediğim olacak.
Yalnız şu var. Evet.
Diyorum ki Allah'ım evladım yanıma gelsin. Evlat da cehennemde. Onu çıkarıp getirecek mi? Getirmeyecek.
İmanı varsa, imanlı ölürse, babası dedesi iyi adamsa, çocuğu ne kadar kötü de olsa babasının hürmetine çıkıyor.
Çıkıyor ha.
Ayet-i kerime estaizu billah. Vellezîne âmenû vettebe'athum zürriyetûm bi iman. Kendi inandı diyor. Zürriyeti de imanda ona uydu. Bak amelde demiyor çünkü ameli bozuk.
Hemen bozuldu.
Elhaknâ bihim zürriyetehum. Zürriyetlerini onların yanına çıkarırız diyor. Hatta dedesinin makamı neresi?
O şahane.
Resulullah'ın bir aşağısı. Şehit, Sıddık. Bu cennete girmiş en aşağı. Fakat diyor o aileyi toplamak için öbürünü aşağı indirmiyor, aşağıkileri yukarıda topluyor.
Yukarı çıkabilir. Yukarı çıkartıyor.
Ve mâ aletnâ min amelihim şey.
Yani ailede bir tane düzgün adam varsa işi kurtardı.
Kimsenin amelini eksik etmeyin. Sen cennete girebildikten sonra ama işte.
Mutlaka vardır yurttan.